Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brookhaven'ın en iyi 5 scriptini deneyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman hızlıca başlayalım. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce bildiğiniz üzere Roblox'a yasak geldi ve bu yasağın gelme nedenlerinden birisi de Brookhaven. Şu an önünüze bir tane görsel geldi. Gördüğünüz gibi birisi, ben video çekmek için hazırlanırken birisi dedi ki bana, benim kızım olur musun? Olur musun? Bu birçok varyantı da var. Mesela sohbeti açtığımızda şurada şu anda o kadar çılgınca bir şey yok. Gayet normal yazışmalar dönüyor. Ama az önce girdiğimde birisi bana benim kızım olur musun dedi ve silah sesleri de geldi. Neyse, silah sesleri zaten Roblox'un birçok oyununda var. Bu beni yani Brookhaven'ın sohbetinde böyle benim kızım olur musun, benim sevgilim olur musun demesi beni açıkça çok fazla üzüyor. Şöyle izninizle sesleri kapatmak istiyorum. Çünkü sonuna kadar da açmışım. Neyse, biz asıl işimize dönelim. Bu videoda Brookhaven'ın en iyi 5 hilesini test edeceğiz. İlk önce buradaki hileyi açıyoruz. Neyse, şimdi buradaki biz en iyi 5 hileyi test edeceğiz. Buradaki Night Script'ten başlıyoruz. Daha sonra R4D Script, Ice T, daha sonra Troll Script No Key deneyeceğiz. Şimdi ilk scriptimiz başarılı bir şekilde açıldı. Şimdi burada main trolling yazıyor. Şimdi ilk buraya basalım. Diyor ki select the player. Biz buraya ilk burada main trolling, teleport artı vision, admin script, algorithms, chat. Şimdi biz buraya mesela ilk main trolling'de basayım. Bir tane seçtik. Aha, nerede olduğunu geldi. Aha, evine geldik. Şu anda bu kişinin evindeyiz. Bunun evine bakalım bir de. Şöyle diğer kişinin evine gelemedik. Şunun evine girelim. Dur, mükemmel İngilizcemi konuştum. Select player matar rodar kavga kill player. Tam buraya es geçelim çünkü tam anlamayı anlayamış değilim. Şimdi geldik teleport. Şimdi Dungeon Police. Oturduğum için. Hospital. Şöyle harika.
Yanlış kişiye teleport olduğumu düşünüyorum ben. Şöyle bir ölelim biz, yoksa ban yiyeceğiz. Ban yemek istemiyorum. Geçenlerde yedim bir tane. O yüzden video çekemedim. Tamam. Şimdi teleport dediğimiz zaman şöyle farklı farklı yerlere teleport etmesi lazım ama etmiyor. Neyse. Şimdi geldik admin script. Şu ultra op'u açalım. Wow. Bir saniye hocam, işler karışır. Buna Auto Saver Shop. Burada bir sürü hilemiz var. Tamam. Akanzi makanzi. Şöyle. Şu ne? Bir alttakine basalım. Ha, ikisi de aynı şey. Dur bir saniye, bir saniye, ne oluyor lan? Ne oluyor? Bir saniye, bir saniye. Bak heyecanlandım bir. Ha, direkt komut dosyası geliyor. O da harikaymış bak. Sevdim. Bak bu şey bize aslında admin script önem kılıyor. İki tane admin yeri geldi. Oradaki şeyleri yapabilir. Şimdi basketbol şeyine basacağım. Bunlar çalışmıyor sanırım. Ben çünkü basamadım. Hiçbirine basamadım. Chat'e gelelim. Ay, YouTube diyelim. Şu neyim var? Günaydın. Şişleme geliyor. Şöyle Twitch. Bütün tuşları basıyorum. Neyse, bu hilenin olayı sanırım şuradaki komut dosyaları. Şurada 2D ki komut dosyaları bu hilenin ana olayı sanırım. Neyse biz kapatalım şimdi. Geldik ikinci. Şuradaki ne dedik? Durun yukarıya gelelim. Infinity Script'i denedik biz az önce sanırım. Evet, şimdi geldik R4 hilemize. Bak bu birazcık daha kaliteliymiş. Şöyle bir bakalım. 4 Brookhaven oluştu. Bir saniye. Bak heyecanlanıyorum. Brookhaven oynayan birisi değilim ama kardeşimle falan biliyorum. Print Pon. Ta bastığımda ne oluyor? Dur, zıplıyor mu? Ha, telefon geliyor fazlasıyla. Bak buradan da istediğimiz şeyleri alabiliyoruz. Tamam. Ha tamam arkadaşlar, az önceki hileyim.
Nasıl admin komutu için, bu R4 hilesini ise item almak için kullanabilirsiniz. Tamam. Bu Infinity Night script'te ben 10 üzerinden 7 puan. RD4 script'te o kadar fazla kullanabileceğini düşünmüyorum. Çünkü sadece telefon yani. O yüzden fazla gerek olduğunu düşünmüyorum. Buna Infinity 10 üzeri 10 bölü 9, yani 10 üzerinden 9 puan. R4 script'te 10 üzeri 6 puan veriyorum. Geldik Ice Hub. Buz hilesi anlamına geliyor. Dur, şu telefonu da bırakalım. Şöyle Ice Hub'a bastım. Bazı hileler çalışmayabilir. Birazcık zaman geçirelim, durun. Bir daha basalım. Sanırım çalışmıyor. Neyse. Çalışmıyorsa 10 üzerinden 0 verip geçeriz. Şimdi geldik Troll Script'e. Troll Script yine mi? Hani tam olarak anlamış da değilim. Yine aynı şeye bastım. Acaba aynı şeyler mi? Troll No Script. Bir daha basayım. Bazen öyle şey. Aynen. Aynı şeylermiş. O zaman Sender X Hub'ı deneyelim. English. Aha. Geldi. Troll Face ve yine benim en sevdiğim abi kaliteli. Player name view. Ha, buraya kendi neyse. Ha, tamam, buraya kendi ismini gireriz. Go to kill. Tamam, burası unban. Ben de otomatik. Aman, bize neyse, bize troll lazım. Infinity Job. Bir saniye, ben göremedim. Uçuyoruz maşallah. Bunu kapatalım. No clip. Duvarın fly car. Bir saniye. Hocam. Sonunda çocukluk hayalimi gerçekleştireceğim. Fly a car. Dur. Bak. Sonunda uçan bisiklet. Uçan bisikletin olmasını kim isterdi? GTA 6, GTA 5 oynayanlar anladı. Bir tane motor var. Uçan motor. Enes Batur'un videosundaki. Neyse. Bunu da geçelim. Stay small. Çok mu küçülüyoruz? Dur. Yok, hiçbir şey olmadı. Siz. Bunda da hiçbir şey olmadı. Rainbow Ghost. Bunda da hiçbir şey olmadı. Reset. TP al. Dur. Ne oldu la? Birisinin ışınlandım. Ama dur. Tamam, feeling.
Arkadaşlar Brookhaven'dan ban yedik. Evet. Brookhaven'dan ban yemeyi düşünmüyordum ama ban yedik. Evet. Geçmiş olsun. Yani Brookhaven'dan da ban yemeyeyim, ne bileyim yani. Ban yediğimiz için bu videonun sonuna geliyoruz. Son iki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.